Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana, evet bu güzel günde sizlerle birlikte olmaktan gerçekten mutluyum. Evet güzel kardeşlerim, telefonumda biraz sıkıntı var. İdare edin ses düzeninde. Halledeceğiz yakında İnşallah. Evet, bugün de güzel ikizler için kahvemi içtim, kapattım. Evet, ay yükselen güneş burcu ikizler sizlere gelecek. Ve bu burçta olmayıp inanarak dinleyen bütün kardeşlerimize gelsin. Evet güzel kardeşlerim. E, kimileri e, yani şöyle bir şey e, diyor ki olmadı. Neden olmadı? Bir haftada, iki haftada, üç ya da bir ayda hemen sonuç e, bekliyor. E, güzel kardeşlerim, kahve, tarot, su, bakla fark etmez. Hiçbir falda zaman mekan yoktur. Herkesin farklı saati, vakti, e, zamanı vardır. Siz inanarak bekleyin. Benim uğurlu enerjilerimi bekleyin. Zamanla oldukça bana döneceksiniz. Ben kendimden eminim. Sizler de emin olun. İnanarak dinleyin. Güzel enerjilerimi alın. Koyun bir kenara. Beğenmediğinizi evrene gönderin. Evren her şekilde e, bir şekilde inanmayan kardeşlere gönderecektir. Siz inanın. Her şeyi güzellikle, olumlamayla alın. E, hepimizin vakti saati var. Ben de dahil olsam. E, bekliyoruz güzelliklerin oluşmasını, iyiyle iyiliklerin gelmesini, e, güzel şeyler gelecek. Buna inanın. Evet güzel ikizler, şimdi sıra sizde. Niyetlerinizi edin. Etmeden önce ne yapacağız? Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Güzel kardeşlerim, destek şart. Büyümek istiyoruz. Enerjilerimizin büyüyerek bize tekrar hızlı bir şekilde dönmesini istiyorum. Sadece ve sadece buradayım. Evet, sizlerleyim. Evet, şöylece de bir kaldıralım güzellikler. Şöyle bir bakalım, ben de merak ettim. Ay çok güzel yıldızlar oluşmaya başlamış. Evet ikizler, karşınızda bir şey, birisi var. Çok güzel bir romantik var. Yani romantik bir e, e, şöyle birbirlerine bakan iki kişi görüyorum. Çok güzel bir şekilde. Bakın siz de görüyorsunuz değil mi? Karşınızda istediğiniz kişi gelecek güzel ikizler. Bekarlar için diyorum. Evlilerde de gerçekten yuvalarında inşallah hayırlısıyla güzellikler olacak. Güzel şeyler olacak. Bakın bayrak gördüm ben. Evet, e, bayrakla ilgili yerlerden güzel haberleriniz olacak. İsminde A harfi olan bir şurada e, bir kişi görüyorum. Siz eğer bayansanız isminde soy isminde A harfli olan E, bir kişi size çok iyi gelecek. Görüyorsunuz değil mi? Bakın insan kalabalık bir ortama gireceksiniz. Evet, eğlenceli, e, güzel, herkesin eğlendiği, coştuğu kalabalık bir ortama gireceksiniz. Çok eğleneceksiniz. De, dedim ya, bir bayraklı olan yerden de güzel bir haberler alacaksınız. Güzel ikizler. Bakın kısmetinizi görüyor musunuz? Çok güzel büyük bir kısmetiniz var maşallah, subhanallah. Ee, daha da olsun, daha da iyileri gelsin. Sizler kazanmaya başlamışsınız. Bakın bu kısmetin altında da S ya da Ş ya da dolar işareti çok iyi geliyor sizlere. Evet, işi olmayanlara güzel iş kapıları açılmış, kazanç kapıları açılmış. Kuşu da görüyor musunuz? Haberler gelecek size. Evet, güzel haberler gelecek. Ee, sizi mutlu edecek haberler gelecek. sekiz rakamı da gördünüz, e, görmüşsünüzdür. Evet, şöylece de bir bakalım güzel ikizler. Çok gözetleniyorsunuz, gözler üzerinizde güzel ikizler. Evet, şu aralar çok gündemdesiniz. Bütün gözler sizde. E, diyeceksiniz ki ya neyim, hani neden bu kadar bakılıyorum, hani ne şeyim var demeyin. Çok çok her şey gerçekten gözler üzerinizde. Kafanızı bakın e, kendi kendinize çok düşünüyorsunuz şu aralar. Ne düşünüyorsunuz böyle güzel e, kardeşlerim? Neden kafanızı eğip böyle ne olacak, gelecek mi, gidecek mi, haber gelecek mi? Yapmayın güzellikler. Bakın her şey aydınlıklar, güzel e, ilerisini görüyorsunuz. Bakın aydınlık dolu. İleriniz aydınlık dolu. Siz kendi kendinize çok düşünmeyin. Bakın kısmetleriniz de var. Kısmetiniz de bakın büyük bir kısmetiniz var. Bakın güzel de bir e, ben bunu para olarak görüyorum. Güzel bir birikiminiz de var. Ya size bir yerden ikramiye gibi bir şey gelecek ya da para birikintisi olacak. Kimilerine göre de iyi bir hediye gelecek. Hayırlısı olsun. Her şekilde de çok güzel. Evet, bakın e, bir ayak var, ayak çıkma var. Acaba çalıştığınız bir yerden çıkmayı mı düşünüyorsunuz? Ya da farklı bir iş koluna mı girmeyi düşünüyorsunuz? E, bakın ayak e, ama gideceğiniz, atacağınız adım çok iyi, aydınlıklı bir şekilde. Yani belki çalıştığınız ortam sizi e, çok da mutlu etmiyordur ya da farklı bir iş koluna girmek istiyorsunuz ya da farklı bir ortamlarda durmak istiyorsunuz. Ee, çalıştığınız yer belki sizi hani böyle sıkıyor olabilir. E, fakat e, ileriniz aydınlıklı görüyorsunuz. Nereye adım atarsanız bir şekilde çok çok güzel e, aydınlıklara geleceksiniz. Evet.
Sizin için gelen var. Bakın e, haber var, gelen var, bekledikleriniz var. Bunlar gelecek. E, görüyorsunuz bakın. Kuş gibi olsam da diyorsunuz, şöyle herkese hükmederek uçsam diyorsunuz, rahatlasam diyorsunuz. Güzellikler, e, her şey zamanla olacak, bekleyin. Bakın sekiz rakamı yine çıktı. sekiz ve üç rakamı çıktı. sekiz biliyorsunuz zenginliği temsil eder. üç de size çok çok iyi geliyor. üçün önünde de yedi var. yetmiş üç. yetmiş üç ve üstünde de e, dokuz rakamı var. dokuz yüz yetmiş üç. Siz bunları artık alın. Belki bir e, araba plakası olabilir, ev kapı numarası olabilir ya da bu rakamlarla ilgili güzel bir e, gelişme olacak. yedi biliyorsunuz, yedi de güzel bir rakamdır. Yani bu vakitleri, bu zamanları aklınızda tutun e, güzel kardeşlerim, güzellikler. Evet, şöylece de bir baktığımda bakın çok çok böyle ne diyeyim, e, katlı katlı insanların çok olduğu bir ortama giriyorsunuz. Öyle bir yerde çalışıyorsunuz ya da yaşıyorsunuz. Bakın e, kat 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 e, bu yerde iş yeriniz olabilir. Bana büyük çoğunlukla iş yeri olabilir gibi geliyor. Evet, şurada da bir tane kız ya da bayan gördüm. Kafasında birisi var. Birisini takıyor. Takmayın güzellikler, her şeyin en güzelleri size gelecek. Bakın onun bir de e, bekarsanız evet buradaki günlük yaşantınız, güzel e, çaba e, koşturmalarınız, yaptığınız işteki gerçekten e, güzel şeyler yapacaksınız. E, ben burada e, ikizleri, e, ikiz burçlarını ikili gördüm. E, ileride evet istediğiniz olacak, güzel hayırlarınız gelecek bekarlara diyorum. E, gerçekten güzel hayırlı kısmetleriniz gelecek güzel ikizler, çok kafanızı yormayın. Siz işinize bakın, işinize odaklanın. Şurada ben gene harfler var. E, bayağı harfler, e, harf şeyleri gördüm. İsminde, soy isminde E harfi, C, Ç harfi, T harfi e, olan kardeş, bir de A harfi olanlar bayağı güzel bir şeylerle e, gelişmeler olacak iş hayatında ya da çevre hayatında, ama ben bunu daha çok iş hayatında görüyorum. Her şeyin hayırlısı diyelim. Evet, bakın e, hayaller kuruyorsunuz şu aralar, çok güzel, böyle böyle dalıp dalıp gidiyorsunuz hayallere. E, o olacak mı, o gelecek mi, beklediğim gelecek güzellikler gelecek. Bakın sizi mutlu edecek güzel e, bir kavuşmalar olacak. Bu hasretlik var, e, o da inşallah her şekilde halledilecek. Evet, şöylece de tabağımıza bakalım. Şöyle.
Ben ikizleri e, daha çok şu aralar çok e, şey e, hayal kurmada, düşüncelerde görüyorum ama her şey ileride çok iyi, çok açılacak. Kız, e, bekarlar için dediğim gibi kısmetleriniz gelecek. Şöyle de hızlı yine bakayım tabağa. Şöyle akıtalım. Bayağı da akıyor yani. İçinizde bir şeyler var, bir şeyler, bir şeyler. Öyle bir şey bekarlar için diyorum. Aşık mısınız ne? He? Bir şeyler böyle kendi kendinize hüzünler mi yapıyorsunuz? Kendi kendinize yapmayın güzellikler. Sizi her şekilde kısmetiniz var. Sizi e, gerçekten e, her yerde istediğiniz fazla fazlasıyla gelecek. Güzellikler gelecek. Bakın şurada da görüyorsunuz. Aile içi e, hareketlenmeler, şeyler e, çokça e, şu aralar çok böyle e, ne diyeyim? Evet, elmas gibi bir şey yani bir öyle güzel bir şey gelecek ki öyle güzel bir kısmet yani hanenizin içi gerçekten hiç demeyin bakın bana yazmayın benim dediğim olacak. Bakın elmas gibi mücevher gibi böyle güzel bir şey gelecek sizin hanenize. Gerçekten ailede de yani kalabalıksınız. E, aile evli insanlar için diyorum. Herkeste de e, bir koşturma olacak. Bir şeyler için herkes e, çabalayacak. Belki bakın şurada ikili şey. Acaba isteme mi olacak e, hanenizde siz olabilirsiniz. Evin içinde başka birisi olabilir. Bir koşturmaca var. Güzel bir mücevher, yani elmas gibi yani o kadar değerli bir şeyler olacak ki hane içinde birikimler oluyor. Gerçekten çok iyi yani ne diyeyim. Çok çok iyi. Evet birisi de var. Ee, böyle bu sizin anneniz olabilir ya da baş patronunuz olabilir ya da iş yerinde çalıştığınız birisi olabilir. Yani biraz sizi şey ediyor, size baskı uyguluyor. Ee, devamlı etrafınızda onun sözleri, onun hareketleri sizi biraz sıksa da çok da takmayın. Çünkü e, siz her zaman her şekilde kazanacaksınız. Gerçekten güzellikler artık açılacak. Sadece kafanızı çok çok şey etmeyin. İç dünyanız alemine girmeyin. Bırakın, rahat olun. İkizler biliyorsunuz çok da tak, e, takmayı da sevmezler ama şu aralar nedense bir iç dünyalarında bir e, şey var. İç dünya, düşünüyorlar, merak ediyorlar bir şekilde. E, Fakat e, her şekilde kısmetlisiniz. Haneniz kısmet dolu. Bir de bir şey alacak. Yani nasıl diyeyim? Yani ben elmas gibi bir şey gördüm. Yani çok değerli bir şey olacak. Birisinin eline güzel bir iş imkanı mı geçecek? Güzel bir maddi varlık mı geçecek hane içinde? Bu siz olabilirsiniz. Ya da zengin mi olacaksınız?
Yani sizseniz çok iyi diyorum. Daha ne diyeyim yani, en iyileri gelsin, en güzelleri gelsin, hak ediyorsunuz. Yani aile içinde siz ya da başkası birisi o kadar güzel değer, değer kazanacak ki. Çünkü elmas tarzı bir şey gördüm. Çok değer kazanacak. Ee, çok iyi bir kısmetler gelecek. Bakın e, bir de e, şöyle katlı bir e, eve geçiş yapacaksınız. E, şöyle güzel site tarzı apartmanda olabilir. E, tarzı bir yere geçeceksiniz. bir, iki, üç, üç, dört, üç ya da dört, dördüncü katta oturacaksınız. Hayırlısı neyse o olsun. Ee, şu aralar çok e, hane içinde çok koşturmacalar olacak. Kalabalıklara gireceksiniz. Ee, gerçekten eğleneceksiniz. Ee, güzellikler yaşayacaksınız. Ee, dedim ya, hane içinde de bayağı bir e, koşturmacalar olacak. E, hayırlısı olsun, güzel e, koşturmacalar olacak. Aydınlıklar zaten açıldı. Çok güzel bir şekilde ikili kişi, iki kişi için olduğu için hayırlısıyla bir söz olur, nişan olur, düğün olur. E, bu siz olabilirsiniz e, ya da siz ikizlerseniz evladınız olur, e, çok değer verdiğiniz birisi olur ama çok iyi, yani iyi. Çok çok iyi. Ee, şurada da bakın. Burada artık aslan gibi olmuşsunuz. Yani güçleniyorsunuz artık. Evet, kendi değerinizi bilin. Siz güçlendikçe karşı böyle sizin güçlendiğinizi gören, gerçekten siz güç kazandıkça, siz e, şey ettikçe aslan gücüne size bir cesaret gelecek. Bir yerden bir şekilde çok güzel cesaretler gelecek ve birilerinin duaları size yarayacak. Görüyorsunuz kanatlı bir melek ve hem e, güç, cesaret hem de mal, mal e, varlık edineceksiniz. Bir de e, çok dua alıyorsunuz. Birisi size gerçekten çok destek oluyor, çok dua oluyor. E, o kadar e, artık yani e, eskiden belki bazı şeylerde susuyordunuz, duruyordunuz, e, sakindiniz. E, olsun geç yapıyordunuz. Artık onu da yapmayacaksınız. Artık dik duruşunuzla karşınızdaki düşman diyeyim, işte karşınızdaki sizi yıldırmak isteyen, sizi artık ezmek isteyenlere çok da güzel bir duruş yapacaksınız. Onlar kendi kendilerini yiyip bitirecekler. Hiçbir şey yapamayacaklar. Ancak kendi kendilerini sinir edecek. Çünkü siz güzel dua alıyorsunuz, güzel korunuyorsunuz.
Şurada sanki bir F, e, F harfi gibi mi gördüm ne? E, çok da güzel, e, yani güzel, yani artık e, güç sizde. Ferahlık sizde. Bakın kısmetlerde bir şekilde ne güzel de akıyor. E, çok çok aksın, daha da aksın. E, hayırlısıyla gelsin. E, eğer kız olun, erkek olun, hayırlı kısmetler gelsin. Bekarsanız, evliyseniz de ya sizin evladınız ya çevrenizde çok aile içinde çok değer verdiğiniz kişiler içinde çok iyi olacak. Hayırlısı çok hayırlısı neyse o olsun. Rabbim e, istediğinizin bin katını versin ki verecek de her şeyin güzel olacak. Artık sıkıntılar, her şey yavaş yavaş aydınlığa gelecek. Ee, siz de gücünüze dediğim gibi ikizlerde ben e, öncekinlerde de dedim, her zaman arkasındayım. E, artık ne diyeyim, e, artık güçleniyorsunuz, cesaret geliyor, maddi de varlıklar gelmeye başlıyor. E, gerçekten hak ediyorsunuz, daha da iyileri gelecek, buna inanın. Benle kalın. İleride benim dediklerime bana döneceksiniz. Ben her şeyin arkasındayım yani. Vakti saatinizi bekleyin. Güzelliklerin olmayı bekleyin. Gerçekten siz o kadar gücünüzün farkına varacaksınız ki beni, bana ileride döneceksiniz. Evet güzellikler, ne yapacağız? Desteklerinizi bekliyorum. Beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Ses olayını da aşana kadar e, anlayışınızı bekliyorum. E, ben de istemem tabii ki ama şu anda telefonumu e, e, şey yapacağım, e, bakacağım, olmazsa başka bir telefonla devam edeceğiz. Bir tak, bir yerlerden destekler yapmaya çalışacağız da şimdilik idare edin, anlayışınızı bekliyorum, umuyorum. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.